Değerli takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Bizler de sorarsanız iyiyiz. Baba oğul çalışıyorlar. Ayazım da yardım ediyor. Ne yapıyorsun Nail Usta? Kolay gelsin.
Ne bileyim vallahi bir iş uğraşımıza iyi bittik.
Niye? Kötüsü olur mu yapılan işin? Ne güzel oluyor. Kalıp çaktılar. Sonra altını doldurmuşlar. Fazla çimento gitmesin diye.
Ayaz suyu aç bana.
Şöyle harcı da karmışlar baba oğul. Şimdi burayı ne yapıyorsun? Anlat bakayım. Ercan abi de e, tecrübeli olduğu için o da komşumuz.
Buraya tank kurulacak, süt tank.
Şöyle. Elektrikli mi olacak?
Yıkayınca ayağımızın altı.
Buzdolabı gibi yani.
Aynen. Yıkayınca elimizin ayağımızın altı çamur olmasın diye.
Oraya acı, oraya acısı değildir lan, oraya acısı değildir. Sertleşti kaldı oraya.
Kapat.
Ali oraya tut bakalım.
Kapat.
O toprağı da değil, hayır, yolmuş gibi harç girecek. O toprağı da, toprağı da.
Açtın mı?
Yo oradan atarsın. Orada su var ya, kureni atıver.
Bana açsın da bana verirle, bana verirle, bana verirle.
Kureni atıver.
Şurada tuttum da.
He yapışsın Nail.
Dur bir bana ver ucunu ondan sonra.
İlla betona, betonca yani.
Aç.
Bir tane tank var üç yüz elli.
He?
üç yüz elli iki tane tank var.
Ben makine geriye doğru koyacağım.
Buraya ama su oradan olur.
Kapat.
Kusura bakma. Şimdi oradan alacak.
Derdim ne? Şurada makine burada durur, kesinde köşesinde istediğin gibi dolanın.
Zaten oradan diyorsun, arkadan dökemez ki. O borunun oraya dökeceksin. Yıkadın mı da altından gidersin ne istiyor.
Ayağım su getir la, içme suyu.
Su ee,
Bizim gazlarımızı oradan içiyorlar.
motor var ya motor. Orada su bıraksan donur.
Bırakmadım onu boşa bırak.
Şu sıvama işlemini çok severim. Dümdüz oluyor ya.
Vallahi herkesin nasıl oluyor? Biz de olacak.
Öyle mi? Öyle diyor. Bu su donmuş var ya, buz olmuş. Hayır, buz bozulmuş. Sabahın geldi, havayı bozulacak. Sıcak suyu yok,
Dondu değil.
donmuş. Buz gibi olmuş. Her şey aynen donmuş. Alamaz ki o nasıl?
Makine dönmeyince donmuştu.
Dondurucu fazla çıkmış yani. Bozulmuş, ne yapmış? Çok dondurmuş. Aşırı, aşırı dondurmuş.
Yani şey gibi olmuş. Buz gibi olmuş.
Kışın da mı aynı derece ayarlıyoruz makine kendini? Hava eksi yirmi olsa bile mesela eksi on altıya ayarlayabiliyor mu?
Allah istiyor. O kendine şişine göre gider.
Çok cıvık oldu bu da.
Olsun olsun geç şöyle dök.
Anca yapışır. Üstüne de çok attan yakatarsın.
Dört, beş olacak. Altı. Elli üç, dört ile beş olacak.
Azıcık azar azar kollar. Belin ağrır.
Abilerim, ablalarım. Akşam oldu. Böyle hava. Babamgilin yaptığı yer böyle oldu. Buraya süt tankeri gelecekmiş. Evet, o zaman sonra görüşürüz.
Nail Usta. Ee, ortaklarım seni izliyordur. Bir selam gönder buradan.
Evet ortaklarım, durmak yok, yola devam.
Konuşturuyorum. Heh.
Kapının betonunu attık, süt makinesinin altını betonunu attık. Şimdi Atilla'nın köpeğine yuva yapacağım.
Ha.
O pirketler gözüme çok batıyor benim orada.
Nereye yapacaksın?
Ben burayı şimdi yine temizleyeceğim. Mısır, kabuk, domates sakın görmeyin. Son uyarışım.
Ne olacak sonra?
Tavuğumuzu keserek görürüz.
Söyleyeyim de. Uyarımı yaptım.
<laughs> Allah aşkına benim neyim var bir bak ya. Yemişler yemişler hayvanlar. Dün attık.
Ben burada ayağına geçiyorum buradan.
Dün yemişler, dün attıydım.
Şu simitler daha yeni geldi.
On sabah attım, yemişler, onu da yemişler.
Hani lan yemişler tıraşsı mı?
Dağıttılar o zaman. Evet canlar, Nail Usta burayı yapmış. Ellerine kollarına sağlık Alim'le beraber. Orayı da bitirmişler. Çok esiyor bugün. Ben de şu karalıyı bir doldursam kahve yaptım. Kahve içeceğiz. Buradan hiçbir şey girmezdi yoksa. Aha burayı da bağlamış. Yarım mı bağlamış? Bağlayışın Allah aşkına. Şöyle. Ha, ha. Şuradan bağlamış bağlamış. Neyse aynısı güzellerim. Dışında da var bunun aynısı. Alim de ahırı süpürmüş. Buralar hep temizlenecek.
Anladın mı baba? Bu arada psikolojik
Bizimkiler de buradalar. Ama göstermiyoruz. Ali video çekmeyecek mi yazmışlar. Ali video çekmiyor arkadaşlar. Çünkü neyi çekecek? Hayvanları çekmek yasak. Aman benim kuzularım bağırmış. Kilitlediniz mi? Kilitli mi?
Ağlasam da aşacağım.
Nereye süpürdün Ali?
Vay! Süpürdüm diyor Ali Bey ama bilmiyorum nereyi süpürdü. Konuşacağız arkadaşlar. İşleniyoruz. Bu iş hakkında konuşacağız sizlerle. Arkadaşlar yeni buzalayanlardan tanaları ayırdık. Yarım saat, bir saat sonra birazcık e, emiştiler, yalaştılar mı? Emmiyorlar da ayırıyoruz. Allah aşkına yavrusu buradan mı diyor, anne de oradan mı diyor. Bak birbirleriyle böyle anlaşıyorlar. Yavru burada. Seni bilene kurban olurum ben ya. O kadar güzel bir şey ki buraya gelince fark ettim. Bak bu yavru. Şimdi anne dedir. Nail şey demişti. E, saldık sıktık çıktık ya. Anne dedi sabahtan beri de mördü dedi. Bak. E, ben de niye dedim, yavruyu istiyordum. Evet dedi. Yavrusu da alışmış. O da ona bağırıyor, o da ona bağırıyor. Ne? Allah'ım çok güzel bir şey ya. Gideyim kahvemi içeyim. Mecburen ayırmak zorunda kalıyoruz hayvanları. Ee, tek tek emiştiremeyiz arkadaşlar. Biz kendimiz biberonlarla emiştiriyoruz. Allah'ım çok güzel bir şey ya. Ben de çok istiyorum. Anne ile yavru birbirine kavuşsun. Öyle emişsinler ama öyle olmuyormuş arkadaşlar. Önceden öyleydi. Çok güzeldi. Şimdi doğuyor, ayırıyoruz. Ya. Nail ne yapıyorsun? <laughs> Nail ne yapıyorsun?
Yuva yap.
Allah'ım. Nazar yapıyorsun sonra kendine. Böyle yapıyorsun.
Nazar değenin.
Günah boynuna mı?
Sabahtan
Arkadaşlar bir maşallahı esirgemeyin Nail Usta'ya bana. Şimdi eve gideceğim, ben konuşacağım sizlerle. Ee, hayvana en güzel şekilde yuvasını yapıyor. Şurada pirketlerin için, e, içindeydi hayvan. Gördüğünüz gibi böyle. Etraf çok dağılmış gibi gözüküyor ama bunlar yeni hani böyle olmuş.
toplanacak, toplanacak.
Toparlayacak Nail Usta. İnşallah yarın toplamış halini görürsünüz. Yarın kayınvalidemlerin evini toparlamaya gideceğiz. İki ablamlar da gelecek güzellerim. Ee, onun için bugün e, bayağı bir iş yaptı Nail. Ben de biberimi çektirdim geldim. on beş kilo tarttı. Bayanın kantarı biraz bozuktu Suzan ablanın. Şimdi bir de beraber tartalım. Sonra e, yağlayalım güzellerim. Sonra dört gün sonra siparişler geliyor. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar börekliğimi yaptırdım ben. Nail aldı gitti. Babam getirdi sağ olsun beni. Ee, şimdi yengem oturuyormuş burada, onu kaldırdım. Annem de namazını kılmaya gitti. Bayağı bir börek yapıldı. Börekler bitti. Yufkaya başladık çok şükür.
Yapıyoruz. Hamur da maşallah pek güzel. Allah'ım Halil İbrahim bereketi versin diyelim.
Ha.
Geçen e, Türkan yengem orada bir şey okudum yenge, sofra duası. Şükran abla diyor vallahi ağlayacaktım diyor. Oysa duaya da geçmeyeyim de. <laughs>
Ekmekleri çekin öyle.
Yengem pişiriyor şimdi. Ben keserim.
Yo, şeye bakma da ayağım sularla.
Keserim evet.
Yok yok.
Bu da hasta. Ben de usta.
Of böyle arkamdan.
Sen ekmek yapabiliyor musun?
Tabii ki.
Oo.
Ayağımın kırık olduğuna bakma, iyi yapar.
O zaman sen anneni dinlendirebilirsin bugün.
Yasladın da herhalde. Yok ben şey akşam ezanına. Lastiğimi kırdık.
Evet arkadaşlar, şu çayı bir boşaltamadım birbirine ya. Vallahi ocağım falan bugün pırıldattım ama e, bazı şeylere yetişemiyorum. Şimdi on beş kilo çektirdik geldik. Bakalım ablamın tartısı doğru mu? Çünkü e, kendini de tart dedi bana. Ona göre. Biri dokuz kilo geldi, biri de altı kilo. Şöyle bismillah. Belli olur şimdi. Bakın mesela bu yedi kilo yüz gram. Bakın bu da altı buçuk kilo. Yani e, Ali yanlış tartmış arkadaşlar. Vallahi daha ağzını bile açmadım. Altı buçuk, yedi daha. Yani yine bir yanlışlık var. Şunda bir yanlışlık var. Vallahi doğrusu bu. Değmiyor. yedi kilo yüz. O da altı kilo. on üç kilo. Biz on beş kilo de şey yaptık. on üç buçuk kiloymuş arkadaşlar. Bir buçuk kilo fazla. Neyse olsun bakalım. Yanlış tartılmış. Bunu dokuz kilo tarttı Ali. Ama şöyle el, ta-, el tartısı var ya, onunla tarttı. Şöyle içindekini de göstereyim. Şimdi yağlanacak bu. Toz biberimiz. Bunların hepsi satıldı arkadaşlar. Ali dokuz kilo dediğin yedi kilo yüz geldi annem.
Efendim? Kaç?
yedi kilo yüz.
On üç öbürü?
O da altı kilo. O doğru da bunu yanlış tartmış.
Bozuk demek ki.
Neyse canımız sağ olsun. Evet güzellerim, yağladım. Tuzladım. Bir önceki gibi.
Acısı falan e, normal, çok aşırı acı değil. Bilginiz olsun. E, ne çok acı ne de çok e, hafif değil. Yani orta. Ne çok acı ne de çok e, hafif. Orta acı. Bir toz biberimiz sonra gelince vay acı değilmiş, vay tatlıymış demeyin. Kesinlikle tatlı değil. Orta acı. Çok hafif de acı değil arkadaşlar. Orta acı da bir toz biberimizi elde ettik. Dediğim gibi dört gün sonra siparişleri göndermeye başlayacağım. Hepsini bir yollayayım dedim. Çünkü nay git gel git gel olmasın. Çok emek verdik arkadaşlar. İnsanlar bir maşallah esirgiyor. Kendi köylüm olsun, etrafımdaki yakınlarım olsun. Ben otuz sekiz yaşındayım. altı tane fıtığa sahibim. İki boynumda, dört de belimde.
Dört.
Bunlar durup dururken olmadı. Çalışarak, çabalayarak oldu. Bir tanesi de sabahleyin yazmış, bir o eksikti. Adına da bakmadım. Direkt engelledim vallahi. Bir de ona yorum yazdım. Allah seni bildiği gibi yapsın diye. Çok hırslılar. Bir de eleştirinin dozunu da kaçırmış, hakarete bağlamış işi. Ondan sonra neyse ne yazdığımda söylemeyeceğim, o biliyor hırs konusunda. Arkadaşlar bir insan hani hiç tanımadığı, yiyip içmediği, sadece buradan gördüğü bir insana nasıl öyle hakaret edebiliyor bilmiyorum. Hiç mi vicdan yok, hiç mi merhamet yok? Benim öyle bir gönlüm var ki bırakın tanımadığım insanı hani birisini görsem hasta olsa mesela veya ne bileyim durumu olmasa, bir çöp toplayan insan olsa ona dua ederim, Allah'ım ona bol bol ver diye, veya hastaya Allah'ım şifa ver derim, onunla beraber ağlarım çünkü onun çektiği acıyı hissetmeye çalışırım hani. Veya ağrısızı çektiğim için bilirim yani az çok, dua ederim. O insan e, biz aç susuz kalsak, hani çalışıp çabalamasak, bir lokma ekmeğe muhtacık desek bu sefer de dilencidir. E, hırsımızdan bahsetmiş ya hani. Allah onun gönlüne hidayet versin gerçekten. E, artık insanları anlayamıyorum. En yakınına da gitsen bir lokma ekmeğe kurban ederler arkadaşlar. Yerine göre hani bir verir, iki verir, üçüncüye de yeter der. Çalış çabala. Ne oldu Ayaz?
Bir şey olmadı.
Alnımızın akıyla, alnımızın teriyle mesela bunu yapıyorsak hayvanları mesela ya alnımızın teriyle yapıyoruz, onu demek istiyorum. Sabahleyin ahıra girdik. Ee, hayvan kabızlık çekiyor. Nasıl uğraştık ki hayvan tuvaletini yapabilsin diye yani söyleme sahip. Sen ondan uğraşmasan o sana geri dönmez. Çünkü hayvan bitkin düşüyor. Tuvaletini yapınca rahatlıyor, ayağa kalkıyor hayvan. Öyle uğraştırıcı bir şey yani.
Ee, ama o ayağa kalkınca dünyalar benim oluyor. Ondan vallahi artık maddiyatını da geçtim. Göz göze gelişimiz var ya hayvanla. Sanki can, yani insan gibi. O zaten canlı da e, insan gibi gözümün içine bakıyor. Allah'ım öldürme diyorum. Ben ondan e, sohbet ediyorum, diyaloğa giriyorum. Hiçbir şey bulamıyorsanız hani oradan sevmediğiniz bir insanı izleyip de öyle kendi kendinize kurgu yapacağınıza sevdiğiniz şeylerle uğraşın.
Konuşuyorum anne.
Mesela izlemeyin beni sevmiyorsan, hani hırslı buluyorsan ki öyle de şeye girme. Ben ona hakkımı helal etmiyorum gerçekten çünkü hakaret etmiş bana. Ee, İnsan öyle şeyler şey yapınca zoruna gidiyor. Verdiği emeğe karşı aldığı yorum zoruma gitti Allah var. Dün de bir tanesi yine Hediye abla aslında öyle yazmazdı Hediye Hoca. O da işte video çekiyorsunuz diye. Ee, sonuçta burada gülüp oynamıyoruz, hani eğlenmiyoruz. Yine ne iş yapıyorsak onu çekiyoruz. O da gurbeti biliyor mu falan yazmış. Gurbette de on dört sene kaldık. Neyin ne olduğunu çok iyi biliriz. Hastalığı da biliriz. E, ustalığı da biliriz. Her şeyi biliriz. Bayramı da biliriz. Seyran'ı da biliriz arkadaşlar nasıl geçtiğini gurbette. Lütfen yorum yazarken biraz daha dikkat edelim. Zaten zor zamanlardan geçiyoruz. İnanın yeri geliyor ayakta zor duruyorum. Ama bu biber ortadan kalkacak, o olmuş artık, Allah vermiş. Uğraşıyorum, çabalıyorum kaldırayım diye. Dışarı yaparsam içeri kalıyor. İçeri yaparsam dışarı kalıyor. Sabahleyin ahıra girdik hep beraber saat altı buçukta mı altıda mı? Ahırımızı gördük, çıktık. Sonra e, salçaları karıştır. Bunu serdim tekrardan, dün çekilmemişti kurusun diye erkenden. İnanın beş kere falan karıştırdım kurusun yeter ki diye. Allah da öyle bir buna müşteri verdi ki hani artık elimde de yok yani. Bahçeden çıkarsa elimde olacak ürünüm.
Anne.
E, balkondu, çamaşırdı, mutfaktı, e, bula, ne?
İrem çağırıyor.
Hayır.
Tam gitmeyeceğim zaten.
Öyle bir uğraş istiyor ki hani köy yeri deyip geçmeyin. Gerçekten eğer kendinizi bilirseniz temizliğinizi, titizliğinizi, banyolarımı ovaladım, yerlerini süpürdüm, çamaşır ser, çamaşır katla yerleştir. Bir de bunlar hepsine yetişmeye çalışıyorum elimden geldiğince ve akşam olduğunda belimden yürüyemiyorum.
Anne bir gelmeyeyim diyeyim mi?
Değil, dur dur. Arkadaşlar gün gelecek iki üç saat oturduğumuzda olacak ama bu aralar gerçekten zaman olmuyor. Daha yapmaya kalksanız camlar, perdeler, her yerler yapılacak. Onlara zaten zaman bulamıyoruz. En, en azından şöyle etrafı bir yüzünden toparlıyoruz. İçeri dışarı kahvaltı, daha e, yemek yemedik. Bugün yeşil mercimek yemeği yapacaktım. Onu da Ali istemedi. Makarna yapayım dedim. Epeydir yapmıyordum makarna. Acım geldi Ayaz. Ha, iyi bari.
Ben de isterim gerçekten oturmayı, dinlenmeyi. Ha, bu demek değil ki hep bu tempoda olacağız ama bu ara böyle yani. Dediğim gibi insanın başına geldi mi o hayvanlara da bakacaksın, e, bu bahçeye de bakacaksın. Kışın da rahat edeceksin. Karınca misali. O ne yapıyor onu yazan? Çalışmıyor mu? Ben merak ediyorum. Nasıl bir zihniyet, nasıl bir şey? Allah sana vicdan, merhamet versin gerçekten. Emeğimize karşı böyle yorum yazdığın için ben başka bir şey de demiyorum. Ee, İnşallah Rabbim bizi de ferahlatsın güzellerim. Beni bilen biliyor zaten, anlayan anladı. Tamam ben de istiyorum. Ama bazı şeyler elimizde olmadan gerçekleşiyor yani. Onun için Rabbim herkese bol bol versin. Hiçbir art niyet düşünmüyorum. Bende olmayan herkeste olsun. Bende olsun herkeste olmasın demem asla. Bende olmayan herkeste olsun ki bana karşı da kötülük düşünmesin. Kötülük düşünen benim sayfamdan çıksın arkadaşlar. Benim kanalımda yer almasın. Ee, Benim kanalımda gönlü güzel, kalbi güzel, içi güzel insanlar olsun istiyorum sadece. Kalbi kararmış insanları Rabbim benden uzak eylesin inşallah. Zaten uzaklaştırıyor arkadaşlar bir şekilde. Ee, onu da engelledim. Yapacak bir şey yok çünkü öyle istiyor. Hediye ablayı engellemedim. Çünkü o öyle yapmazdı ama herhalde bir anlık e, başka bir şey oldu da öyle bir şey oldu. O duruyor. O da beni kırmaya, üzmeye devam ederse onu da engellerim. Buradan onu da söyleyeyim. Çünkü ilk ablama yazmış aynı şeyi, bana yazmış. Yani bizim de hayat devam ediyor. Üzülüyoruz, ağlıyoruz, dua ediyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. E, telefondan ablama destek olmaya çalışıyoruz. Biz de istemiyoruz gerçekten. E, Efe'ye baktıkça çok üzülüyorum. Rabbim Şafi ismiyle şifa versin tüm hastalarımıza ve enişteme de. E, hepinize teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınızdan dolayı iyi yazanlara da arkadaşlar. Sizler de unutmayayım, es geçmeyeyim. Cansınız. Ben şimdi bunu poşete koyayım, iki gün ısınsın. Sonra iki günde güneşte duracak. Sonra hepsi gidecek arkadaşlar. Diğeriyle bunu karıştıracağım. Hepsininki eşit olsun. Öyle. Arkadaşlar Fatoş komşum bugün pekmez kaynattı ve kaynattıydı da bana böyle göndermiş. Bir de çok kaynatmadı ha, beş kilo falan çıktıysa ancadır. iki leğen üzümü vardı. Ondan ne kadar çıkabilir? En fazla beş kilo çıkmıştır. Bana da bu kadar göndermiş. Beni çok mutlu etti. E, komşum bana bir geliyorsa inanın ben ona beş giderim. Onu da buradan söyleyeyim. Çok da güzel olmuş pekmezde. Tadına bakmadım ama görünüşü muhteşem. Ellerine sağlık. Keselerine bereket. Ben de ona toz biberimden tattırırım. İnşallah Rabbim nasip eder de bundan sonraki toz biberlerimden hemen Fatma komşuma göndereceğim inşallah.
Öyle. Yani e, ben çok seviyorum. Bir insan beni yemeğe götürüyorsa ben de onu götürmek isterim. Bir insan beni evine çağırıyorsa ben de onu çağırmak isterim. Hep karşı taraftan beklemem. Öyle de bir kişiliğim var. Bahçemin domatesinden, biberinden böyle sos yaptım. İnanılmaz lezzetli oluyor. Domatesimiz çok lezzetli. Anam babam domatesi ve karışık bir domates.
Anam babam.
İki çeşit domatesimiz var. Belki de üç çeşit de olabilir bahçemizde. Bir de takipçilerimizden dün şey soran olmuş arkadaşlar. Kızarmayan biber var mı? Benim biberlerim hiç kızarmıyor diye. Kızarmayan biber yok. Arnavut biberleri en geç kızaran biber. Onlar bile belli bir müddet dalında durunca kızarıyor. Onun için zannetmiyorum hani binde bir yeşil biber varsa vardır çeşit olarak. Ama genelinde hepsi kızarıyor güzellerim. Onu da buradan açıklayayım. Kendisine de yazdım da. Şu salyangoz makarnayı koyalım.
Anne sadece domates biber yapsan olmaz mı?
Sadece domates biber yapıyorum.
Anam buna da makarna düştü.
Aynen. Bu arada buradaki e, çayı da kaldırdım, kattım birbirine. Çok katacaktım aslında. Neyse dedim şunu şuradan kaldırayım.
Anne.
Sonra hepsini katarım diye düşündüm.
O makarna benim.
Kaçak çayını da birazını kattım. Hepsini katmadım. Ayazım çöp atıp gelecek. Ben de çamaşır asacağım. Bunlar da olsun güzelce. Onlar gelesiye. Ben de çamaşırımı halledeyim. Bakalım daha gelmezlerse eğer giderim karalıyı da doldururum. Bunu e, şimdi salçasını ekleyeceğim. Tuzunu ekleyeceğim. Tamamdır.
Evet.
Evet canlar, çamaşırı astım. Makarna da tamam. Şimdi şunları bacınız basacak. Bunları doldurayım. Ekmeği pek güzel yanıyormuş. Anacığım doldur dedi. Ben de onun sözünü dinliyorum arkadaşlar. Hemen bir doldurayım. Ondan sonra da yemeğimizi yeriz artık. Evet canlar, saat yedi buçuk. Videomu sizlere göndereceğim şimdi. Editledim. Hava karardı. Nail ve Ali hala ahırdalar. Niye derseniz doğum gerçekleşti. Ben gidemedim yanlarına. İki çuval karalı bastım. Sonra geldik. Sofrayı kurdum. Yemeğimizi yedik. Ee, belim çok kötüydü. Şuradan masaj aleti var. Onu böyle çalıştırınca iyi geliyor bana. Onlar ahırda uğraşıyorlar. Daha ne kadar uğraşırlar bilmiyorum. Allah kolaylık versin. Jalapeno biber turşusunu kuracağım. Biberlerimi doğramak istiyorum. Derken öyle. Akşam da o işi göreyim. on şişe falan olur herhalde. Bana kolay gelsin. Sizlere keyifli izlemeler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlar.